Merhaba arkadaşlar. İyi günler diliyorum öncelikle. Bugün e, ilginç bir LoL oyunu oynayacağız. E, oyun şu şekilde ilerleyecek. Her beş dakikada bir Miraç yanımızda. Miraç çark çevirecek. Çarkta cezalar var. Flash'ını at, kule altına git, sadece tıkla, e, bilerek öl veya şuradaki eşyanı sat gibi e, değişik cezalar var. Bunları yaparak oyun kazanmaya çalışacağız. Umarım eğlenirsiniz. Umarım e, gülersiniz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çünkü beğenileriniz, abonelikleriniz ve yorumlarınız bizim için çok değerli. Bize bir destek veriyor. Direkt kapışarak mı acaba başlasam diye düşünüyorum.
Minyonlar çok vuruyor yine sana bak.
E, pasifimi bilerek beşledim ki onun üstünde hani fight uzayınca şey yapsın.
Daha fazla vurursun.
Sıkıntı yok yani, iyi oldu aslında benim için bu.
Hadi bakalım.
Bir daha deneyeceğim. Bir tane vurabildim bu sefer. Minyon alamıyorum.
Oo!
Oo, minyon alamıyorum. Heimerdinger oynanır mı? Oynanabilir abi, biliyor musun?
Yani.
Girmesi lazım ama artık şu an.
Oo.
Gir artık.
Ölme. Ölme, dikkat et.
Ölmem.
Çok güzel.
Bariyer bastım hemen. Deneyeceğim mi? E'si de yok.
Son bir dakikan. Biraz sıkıntı oldu gibi.
Sanırım evet.
Kaç.
Oh!
Aha!
Mükemmel canım kaldı.
Karşı ormancı kim?
Nafiri. Şey, e, delik kız var ya.
He.
Neydi adı? Bir yer.
O zaman çarkı çeviriyorum.
Çevir bakalım.
Eşya diziliminde son kararım bu mudur?
Budur.
Peki o zaman o altıya koyduğun eşya var ya, onu satıyorsun.
Altıda ne?
<laughs>
<laughs> Ya.
Sana beni yenemezsin dedim.
<laughs> Yani rezalet abi.
Sordum yani, bir de sana sordum. Emin misin son kararım?
Böyle çıkayım.
Eşya alabilirsin şu an. sekiz yüz gold'um var.
Böyle çıkayım bir. Şöyle yapayım.
Sivir ölmedi. Kaçtı, güzel.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Var burada kill var, kill var, kill var.
Yetişemiyorum.
Aha, kaçtı.
Şunu alabileyim bari. Onu da alamıyorum. Mükemmel oldu arkadaşlar bizim için. E, lane'ime gitmek istiyorum. Kestik.
Güzel. Çok güzel.
Kestik. Orada da o güzel yaptılar. Lux'ın ultisi var ama.
Yani bir
Ve Lux burada yok. Haberi olsun herkesin.
bir teselli ödülü gibi oldu.
Yani iki yüz yirmi gold çok mutlu etmedi beni. Şimdi zaten aldığımı da satarım muhtemelen geri.
Muhtemelen. Şu an altıncı sıran safe bu arada.
Evet.
Hani ona göre bir şeyler yap.
Evet o. <laughs> Koydu şimdi.
<laughs> Daha var ya. Süren var daha. Sen bir patladın gibi sanki.
Öldük sanırım. Yani adam dürtüyor. Ve ben base'e gitmek istiyorum.
Karasat girmiş.
Çünkü şu an dövüyor. Aldığım item'ı da sattığım için. Oo. Bu beni görüyor mu?
Oo, aydınlandı. Rastgele attı bence de. Şş, dikkat et.
Ben bir görünmesem. Ya buraya yardım lazım. Benim base'e gidemem. Canım yok ama. Ben sana yardım etmiştim kardeş. Sen bana edeceksin mi acaba?
Sen bir öleceksin gibi geldi bana ya.
Belki ölmem ya. Kral. Vay.
Vay hiç umursamadı.
Seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay.
on bir dakika. Harbiden haber geldi. Diyor ki ha, support'a bak. Sözde support.
Brand'den support olmaz bence ya. Ben Brand'in supportluğunu kabul etmiyorum.
Bence de olmaz.
Ee, arkadaşlar bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Brand'den support olur mu sizce? Yani support daha çok destekleyen rolünde olan bir şey.
Bu arada ikinci cezan geliyor. Sen fight atarken. Mete.
Evet.
Git rakibe bilerek öl.
Allah kahretsin ya, kesecektim ya. Ya kesecektim ben bunu ya. <laughs> Ya buzla ben oynayamam ya.
Aşırı eğleniyorum ya şu an.
Şöyle hemen ittirelim arkadaşlar. Daha sonra gidebilmek için. Farm alamıyorum. Bu aşırı kötü bir şey. Bota gideceğim. Hala yok, görünmedim hala.
Seni görmedi.
Sıçrası yoktu en son, o yüzden arka tarafına geçiyorum.
Görmedi, ultim var.
Vur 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 kafasına kafasına. Lan.
Şöyle ikisini birden alayım. Öldü.
Çok iyi, çok iyi.
Öldü. Çok iyi oldu benim için. Şöyle bir seri bez atayım.
Bre, Breyer. Konuşamadım. E, bre, öldürdü lan.
Vallahi göremedim. İzleyemedik abi. Neyi başar? Doğalı yeşil bir şeyler olmuş gelmiş. Doğa kadın.
Ha, bu şey kostümü.
Ee,
Işıl hocamın en sevdiği kostüm. Aşağı gelmiş olsa karşılaşırdınız.
burada burada karşımda.
Bak.
Hadi bir E at.
Kırmadı isteğini.
Ben onu kırayım o zaman.
Güzel. Aa! Öleceksin kuleye. Dikkat et.
Aa, E'im tam geldi. E bitti siteyi. Bir tane daha vurmuş olsaydım yani adama ikinci E'yi çekecektim adamdan. Şimdi ne çıktı? altı çıktı. Değil mi?
Alt çıktı. Evet.
Başka? Çıktı mı hiç?
Başka çıkmadı.
Ben beşi de koyuyorum o zaman. altı beş gitsin öyle, iyidir.
O zaman son on saniye ben şöyle çarka bastım.
Çekse.
Bu da ikinci, üçüncü cezan mı?
Ya kulenin altına git öl olmasın da.
Meteciğim, çok üzgünüm bunu sana söylediğim için.
Ayak, ayakkabıyı mı satayım?
Ayakkabını satıyorsun.
Şuraya ittirip gideyim hemen satayım abi. Hiç adamı vurmadan.
Git ayakkabını sat hemen.
Hemen satıyorum abi. Göndermiyor bu adam beni.
Ee, git bakalım Beyzade.
Gidiyorum gidiyorum. Vallahi gidiyorum, tamam satacağım. Köpek.
Belki paran geri yeter be. He?
Çıkayım geleyim.
Vallahi yetti.
Yetti. Gene aldım sattım. Ya oyunda oynayamıyorum ki. Base'den gel git gel git gel git. Ne oyun oynayabiliyoruz ne paradan bir şey alabiliyoruz. Bir alıp bir satıyoruz abi. beş geldi değil mi şöyle?
Adam gelse kuleyi alırdı.
Evet alırdı. Şu kuleyi de alayım. Lux burada mı hala? Hala burada.
Oo cana bak.
O cana.
Oo.
O cana. Canna canna.
İyi.
Nasıl espri? Hani canna ya.
Tebrik ediyorum.
Yaptık mı?
Tebrik ediyorum.
Ben şuraya oynamak istiyorum. Güzel de oynayabileceğime inanıyorum.
Aha tuttu. Ya yine sıçrattı ya. Öldü öldü.
Yetişemiyorum.
Çarpla çaldı.
Yok abi. Kalıyor dibinde ya.
Burayı rahat bulamazsın kafana diyecektim de. Neyse öldü ya herhalde.
Şuna vursa da bir artık şu kuleyi bir alsak.
Sen öleceksin.
Kuleyi alamıyorum.
Ulti, ulti gelecek şimdi kafana. Kaç geri kaç. Nereye gidiyorsun?
Şuna vuracağım.
Oo.
Ne oluyor?
İyi bari şeyin, kalk şeyin kalkanını kurtardı seni.
He. Ne oluyor öyle? Biraz da şurayı alayım.
Bu arada son otuz saniyen.
İyi, burayı da alıp base'leyeyim.
Hatırlatayım.
Ölüyorum herhalde ben.
Büyük ihtimal öleceksin. Öldü.
Ölmedim ölmedim. Onu bile kesemedim, gördün mü? Hasarım yetmiyor yani.
Evet.
Base'e gitsek ne yapacağız, ne alacağız abi?
Ben şöyle çarkını çeviriyorum.
Hadi çabuk. Seri çevir. Sat bir şeyse hemen satacağım.
Tamam eşyanı falan aldın mı?
Evet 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 hadi.
sekiz yüz gold'um var daha al ya bir şeyler.
Abi hadi, yok yok alacak bir şeyim yok. Hadi satayım da. En kötü aynısını alırım.
Tamam. Şimdi şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Bak haritayı şöyle aşağı doğru indir.
Heh. He.
Nerede? Yok. O mide git. Mide git haritayı mide götür.
Evet.
Aşağı doğru git biraz daha. Adamlara tar adamlara doğru. Adamların tarafına doğru.
Şuraya mı?
Ha, orada bir kule var ya.
Tamam.
Oraya bir sağ tıkla mouse'u şeyi bırak.
Gerçekten aa! Oynanmıyor ya. Abi sırf zaten iki, iki tane garanti ölüm koymuşuz.
Evet. O da şansına ama bir, bir sürü bir sürü şeyin alt içinden şansa.
Biri adama biri kuleye. Onun fotoğrafını arkadaşlar şu an buralarda tekrar gösteririz size. Ben delikanlılık yaptım. Dediğimi yaptım. Bunlar, bu karaktersizler beni öldürdü.
Tebrik ediyorum. Aha, aşağıdaydı.
Ee,
Bak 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 bak. Bak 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 bak.
burası çok kalabalık ama.
Aa, tuttu. Onu da öldürürsün.
Bunun Q'su çok vuruyor bana. Aa!
Son bir dakika.
Ulan farmımı alayım, base'e doğru yavaştan gideyim. Zaten öleceğiz. İtemi bitirip bitirmişim Allah'tan. Almak istemiyorum ama.
Allah'tan. Şimdi şöyle düşün ama.
<laughs>
Şu an iki tane slot dolu. Alt itemlerinden dolayı. O aldığın zaman tek slot dolu olacak.
Ee, bir tane olacak. Aynen.
Şansına.
Hadi bakalım. Şuraya alıp base'leyeyim. yirmi saniyede alırım herhalde.
Oyunu zaten bitirdiler gibi bir şey ya.
Bu arada
Heh.
diğer cezan geliyor. Hemen bakıyoruz.
Gelsin abi.
Tamam.
Söyle abi.
Şu an itemini alacak mısın yoksa bu şekildeyken mi söyleyeyim?
Alacağım. Alacağım.
Tamam.
Evet abi, söyleyebilirsin.
Son kararım bu mudur dizilimdeki?
Şöyle. Şunu da şöyle atayım. Tamam. Söyle abi.
Tamam. Son kararım bu dizilim.
Evet, son kararım budur. Söyle abi. Heyecan yaptırma bana artık lütfen.
Dördüncü slottaki ayakkabını sat.
bir, iki, üç, dört. Amına kodumun ayakkabısından bir yüzüm gülmedi benim. Böyle çıkayım geri alayım. Abi geliştireyim bir de. B altı olur belki. Vallahi. Herhalde iki üç kere sattım bu ayakkabıyı bugün.
İkinci satış bu.
Birazdan da şurası safe oldu değil mi artık şura? Heh.
Evet. Evet, save oldu.
Ayakkabıyı hala açıkta bırakıyorum bak.
Ayakkabı şimdi iki gelecek.
Şimdi bir daha bir dahaki gelecek, o zaman satacağım kanka.
<laughs>
<laughs> Dayanamıyorum, dayanamıyorum, dayanamıyorum. Ben ayakkabı sevmiyorum.
Oy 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 öldüm.
Öldük. Şuradalar. Şuradalar da ben girmek istemiyorum hemen.
Aha. Oo. Çek.
Ölmüyor oğlum bu. Çektim de ölmüyor. Hasar çıkmıyor ki.
Öldü öldü. Öldü öldü.
Ne oldu abi? Dar alanda fightladılar. Heimer yok mu etti? Caitlyn'i de bir alayım. Aradan çıkartayım seriden. Nerede Caitlyn? Canlısı da var yanında.
Aa öldü. Güzel. Eyvah.
<laughs>
Aa kaç.
yirmi canlı kaldım ya. Görüşürüz. <laughs>
Son bir dakikan. Mutlu olarak geçirebileceğin son bir dakikan.
Yok yok. Yok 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 yok. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Mükemmel.
Son on saniyen.
Mükemmel.
Şarkını çevirdim. Döndürüyordu harbi.
Aa! Çok kötü oynadım ya. Doğru açıda bulunmadım.
Meteciğim şimdi
Hı.
eşya diziliminde son kararım bu mu? Önce bir onu sorayım sana.
Hayır. Şunu şunu bir alayım da kanka. Heh, şimdi son kararım.
Bu mu son kararın?
Evet, son kararım.
Mete ayakkabını satsana.
Ya. <laughs>
<laughs>
Lan arkadaş.
İki çıktı bu sefer de.
Salmıyor ya. Yemin ederim salmıyor ya.
Şimdi ayakkabıyı geri al, bire koy. Bir sonrakinde bir çıkacak.
Ah. Ee, çok aşırı yüksek bir hasarım yok şu an. Atamıyorum çünkü hasarı. Aşırı yüksek hasarı. Paramparça ettik.
Güzel güzel. Bre- Kaç kaç Briar ultisi geldi. Öldürürsün onu.
Böyle biraz slowlayalım.
Ne yapıyor, olduğu yerde durdu.
Ben dümdüz vurdum. O, o da dümdüz vurdu. Ben de dümdüz vurdum.
Bu arada yaklaşıyoruz diğer cezana.
Ceza yok. Ama yeter. Burayı açalım hızlıca. Şu aşağıyı da açayım. Büyük minyonlar gelsin en azından.
Son otuz saniye.
Minyon yok ya.
Evet. Bakalım. Diğer cezan ne?
Evet. Çekebilirsin abi. Son beş saniye zaten.
Eşya dizilimindeki son kararım bu mu? Ona göre söyleyeceğim.
A- ayakkabı az önce satmış mıydım? Kaçta satmıştım?
Sattım. iki, beş ve altı safe'de şu an.
iki, beş ve altı safe'te. Evet abi. Eşya dizilimdeki son kararım bu.
Budur yani.
Evet budur.
Tamam. Birinci eşyanı sat.
Hohoy sonunda. Vallahi sonunda ya.
Ayakkabıyı kurtardın, hadi iyisin.
İlk, ilk defa bu arada. Her sat geldiğinde ayakkabıyı sattım. Dakika otuz beşte yedinci cezada kurtardık ayakkabıyı.
Şu an sadece üç ve beşinci slotlar tehlikede. Bilgin olsun.
üç ve beş.
bir, iki, dört, altı. bir, iki, dört, altı safe.
Tamam. Bunu bir alayım da. Konsantrasyonum. Oy, oy, oy.
Oy, oy, oy.
Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Abi oynasana da bizimkiler niye oynamıyor?
Hepsi burada. Ejder'e girdiler. Riskli.
Bu neymiş abi?
Ne vurdu lan öyle be?
İki tane vurdu, yamuldu.
Ejder ruhunu aldılar. Ama maçı kaybettiler.
Maç bitti. Arkadaşlar izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Beğenileriniz ve abonelikleriniz benim için şu anlık çok önemli.
Bu tarz serilerin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kartta tekrar diğer çarklı oyunumuz var. Oradan da o videoyu izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.